Ben sana bunun şeyini de atarım. Şimdi eşli oyun da varmış. Kol olsa aynı oyunda aynı bilgisayar üzerinde iki kişi oynayabiliyor bu arada.
He, ben de online zannettim. İyi.
Yok, online olaydı ah ben de direkt o sandım da bayağı şey eşli oyun için daha fazla oyun kumandası bağlayın. Belki şeyle oluyordur. LAN olarak bağlanma Hamachi tarzı programlar var ya. Belki onunla oluyordur. Bakalım bir tane başlatalım. Mesela neyi başlatayım? Bunları mı yapayım? Henüz keşfedilmedi diyor. Ha, bunlar açık değil. Bu challenge. Yeşil araziler. Hadi challenge yapak. Fanlerin girmesine izin verilmeyen bir yer. Tamam abi.
Sen oyun oynadın mı hiç bilgisayarda şu an?
Bunu mu?
Evet, şu anki oynadığım versiyonu.
Bunu. Oo, öttürdüm bile. Neler neler açtım.
Hayır, daha dün vermedim oyunu abi zaten. Ondan önceki gün mü?
Ben bunu dün verdi 10.50 geçmiştir <laughs> oynadığım.
Ben diyorum DLC'li falan verdi. Niye bu kadar şey açık amına koyayım?
Artık aç kitabı. Hayır, dibime girmeyin, ölürüm. Abi hayır ya. Bunun da bu bug'ı var işte. <laughs> Bu kadar seri el bitemez.
Bu ne lan?
Hayır ya. Nasıl ama?
Telefonda şey çok zor ya. Böyle ani dönüşler yapamıyorsun ya.
Aha.
Abi ölüyorsun amına koyayım.
Abi bu nasıl bir karakter ya? Direkt ölüyor. Dur. Tamam, normal bir şeyle girek. Tamam hadi taşaklı dayıyla girek ya. Ya da şu Popoy ablayla girek. Bu da güzel. Challenge ver. O zaman sana bunu alacağız. Bu kızın şeyini. Gelin. O direkt güvercin geldi ya. Tamam, ben burada sağlam build yaptım. Sen hiç 30'u gördün mü Max?
Birkaç map'te gördüm. İlk map'i geçtim galiba sadece ya. Bu map işte. Yani.
<laughs> Bak şimdi izle.
Ondan sonra çok oynayamadım zaten.
Tekte yapacağım. Zevkli ya bu arada.
Zevkli can bayağı.
Bunun şeyini biliyor musun, olayını?
Nasıl yani olayını?
Bu evrimleşti sonra dört bir yana direkt topak şeklinde, yani yuvarlak şekilde atıyor bütün map'e.
Bu hangisi şu an senin üstüne? Ben bunu görmedim. Bunu bilmiyorum.
Şu.
Bunu hiç kullanmadım lan galiba. Bir defa.
Bak bekle. Buradan
Büyü asası da güzeldi sanki ya. Onu da yapmıştım.
mantıklı olan da o zaten ya. Şu an diğerleri saçma. Balta iyi aslında da. Ulaşılmaz şimdi baltayla. Bana yaklaştırmayacak bir şey lazım adamlara.
Eyvah. Eyvah. Bir şöyle etrafıma vuran bir şey gelse. Ananı satayım, pentagram geldi ya la. Neyse şu asanın evolution'a. Asanınki de bu bu arada kitap. Kitap alınca asa evrimleşiyor.
Pentagram'a iyi olmak çok zor ya.
Pentagramı en son kas alacaksın. İlk geldiğimi alırsan sıçtın, hiçbir şekilde gelişemiyorsun. Her şeyi siliyor map'teki. Pentagram level aldıktan sonra silmeme özelliği açılıyor. Şu da her türlü al. Olsun olmasın. O da şişeyle evrimleşiyor, bilmiyorum biliyor musun?
Şu anda o kadar hatırlamıyorum ya.
Hop.
Ben bunu oynadım mesela askerde falan herhalde. <laughs> O kadar eski olabilir.
Ben de askerde başladım buna zaten. Hatta belki ben söylemişimdir sana. <laughs> Oyna bak, çok güzel oyun diye.
Olabilir. O zamanlar bir ara aşırı ünlü oldu bu oyun. Ne zamandı o tam hatırlayamıyorum da.
Bilmiyorum. Bana bunu askerdeki bir alt devrelerden biri söyledi. Oynuyordu böyle telefonda. Böyle gittim, ne oynuyorsun lan falan, yanına oturdum böyle. Biraz devrecilik yapak dedik. <laughs> Hoşuma gitti, böyle gösterdi abi bunu oynuyorum şöyle falan takılıyoruz. Dedim iyi tamam amanın bir de ben yükleyeyim. Ondan sonra bunu bir yükledim, her şeyde oynuyordum. Nöbetlerde böyle oynadım. Ananı satayım, bitti ez.
Ben şeyleri hatırlıyorum. Twitch'te herkes mesela şey yaparlar ya mesela oyun oynarken. Mesela LoL'de adam oyun arıyor. Arkada bunu oynuyordu. Hep öyle yerlerden görüyordum. Böyle böyle çok ünlü oldu bu oyun anasını satayım.
Oha.
Dedim bir de biz de niye şu oyunu amına koyayım.
Bilmiyorum ya. Sarımsak geldi la. Şimdi ben ne alabilirim? İki boşluğum kaldı. Bir kitap gelsin her türlü.
Yukarıdaki level yapıyor.
Şunu level 2 yapak ya. Dur bu biraz daha genişlesin. Bak biraz daha büyük atıyor artık.
Ben hep aynı şey diyorum. Sarımsak, kuş, kitap.
Sarımsak iyi değil bu arada. O kadar alma. Sarımsak evolution'u biliyor musun?
İyiydi ya ben yaptım.
Evosunu.
İşte full ev oluyorsun sonra bir daha yanına yaklaşamıyorlar. Bir de kuşmuş da var ya. Bir de kitap da oluyordu. Kitap galiba full açık kalıyordu ev alanında.
Full açık kalıyor evet. Kitap zaten 6-7 milyonu görüyor ya hasar olarak. Oyun map sonu.
Ondan sonra bir daha da yaklaşamıyorlardı amına. Hep sağ sol yapıyordum.
İyi o da iyi. XP toplarız. Hadi gayrı.
270 gold ne amına koyayım lan.
Bilmiyorum 7'si ben zaten fullledim ki. Bilmiyorum kitabı aldık aldık. Aa yanlışlıkla et aldım. Vay ananı be hadi be. İyi vuruyor lan kız.
Değil mi?
Saçma derecede güzel vuruyor. Bir de bunu evolasak dediğin gibi var ya neler yapar.
Ana lan biz şeyi tam fullememiş miyiz? Kaç level ki? Son bir level'ı kalmış. 5 level. Acaba niye 8 level mesela? Warframe gibi ama niye 30? 10 değil, 5 değil, 8 yani.
Abi.
O değişik bir rakam.
Her şeyin level'ı mı 8 şu an? Alttakilerin 4 falan da var da.
SC'ye bastığım şeye bakar mısın? Aşağıdan <laughs> öküzler geliyor. Bilmiyorum, hepsi değil.
Hmm.
Kimisi 5, kimisi 8. Yani silahlar hep 8 galiba bildiğim kadarıyla. Şunlar da 5 falan. Abi abi şerefsizlere bak. Bak biri de sonradan gidiyor. Hadi ya bir kitap verin de rahatlayayım ya. Bu öküzler ölmüyor. Acaba çok geziyorum. Kuşlar ondan mı sıkamıyor ya? Kuşlar hasar vermiyormuş gibi hissediyorum. Şey yaptılar mı anasını satayım kuşları? Baksana öküzler ölmüyor. Görmüyorum da ama yukarıyı. Buna nasıl bir şarkı gider bu oyuna?
Abi oyun sesini sıfırlayacağım. Arkaya chill. Yoksa kafan yanar 2 dakika sonra.
<laughs> Aha boss'u kestik. Ah bir kitap olsa ben size yapacağı biliyorum da. Sandığı almam lazım. Adamların etrafında daire çiziyorum ölsünler diye. Ölmüyorlar da. Lan hadi be bir kitap vereceksin ya. Vermiyor. Orospu olsa beğenirsiniz. Biz bunu fullemedik mi ya? Bir şey değil mi? Ben şu an hasar veremiyorum. Yani harbi sağlam bir şey ev olamazsam muhtemelen göte geleceğim.
Ama öyle duruyor.
Çünkü bayağı ölmüyorlar. Al. Şimdi nane yedik. Kaç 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 kaç. Ah, bir tane şey var.
Abi bu ne böyle çeşit çeşit böcük geliyor. Tamam şurada durayım da bari. Sıkışınca kutuyu alırım. Ana.
Çok da yaklaşamıyorlar gibi de.
He lan kesemiyorlar niye? <laughs> Bak sabit duruyorum.
Abi durmadan açık çünkü hep hem kuş vuruyor hem şu sayfa olan vuruyor. Güçlü bayağı.
Lan boşa uğraşıyormuşuz anasını satayım beklesek. Ama öküzler öldürürdü bu arada ya. Güvercini fullledik. Şu an neyi eksik? Lan bayağı da eksik var. Dur fullleyek de biraz. Hatta şunu alak ya. Bu önemli. Güzel. Benim telefonda daha fazla map falan vardı. Bence DLC mi vardı acaba? Bu ne? Fırlatabilirleri güçleri dolduklarında patlar diyor. İyi. Oy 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 oy. Attıkları patlıyor artık. Bir kitap ver Allah belanı versin be. Oğlum bu ne lan? İyi vuruyorlar şu an ha. Patlaya patlaya sıkıyorlar vallahi. Şunları da toplayak. Vay ananı satayım ya. Hadi be. Oy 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 oy. Tamam ben artık şu saatten sonra AFK'ya salarım. Şu boss gelmesin yeter bana. Eyvah. Boss öldü mü lan? Bana bunu aldıracak ya hayırlısı.
<laughs>
Bana onu aldıracak. Sağa sola yıldırım atacağız. Ben adamların üstüne... Ben şu an gözüm kapalı oynuyorum bu arada. Gözlerim ağrıdı çünkü.
Üf, kuşlara bak.
Deli gibi patlatıyorlar. Of. Of. Tamam bak.
Şeyleri alsana abi. Level atlarsın bence.
Ugh, ver şu kitabı. Oğlum içlerine giriyorum. Ha hasar yemiyorum diyecektim. Lan oğlum bu ne?
Atla var yine.
Keşke şanslı olmayı alsaydık lan. Belki sandıklar dörtlü beşli açılırdı ya.
Abi.
Oh be sonunda be. Başka bir şey alıyorum şimdi değil mi?
Taç alıyorum şimdi.
<laughs> Taç alıyormuşum orada. <laughs> Salak gibi. <laughs> Tamam bu artık yürür gider buradan. Biraz kasılsın dur. Şu an çok iyi. Kuş da fullendi. Şu an 3 tane sandık var. Bence birini evolaştırır diyorum. Ne diyorsun? Gireyim mi?
Bence aç ya direkt.
Ne kalmış? 2 bunun kalmış. Kitabın bayağı var. Bir dörtlü beşli açsalar. O ne lan? Ananı satayım, yıldırım da geldi. Tam şu an full evo'yuz. Şey hariç. Şu kızın kendi silahı hariç. Ben açıyorum artık. Dur belki evolaştırır. Aha ilk evo geliyor. Hadi. Kuşa ver. Kuşa ver, bir boşluğum daha açılsın, ona da silah alayım. <laughs> Haydi. Çok iyi. Tamam ben şimdi içinden geçtim oyunun. Ona da daşşak alacağım. Şey gartik alacağım. Ben şu an hasar yiyorum, ne oluyor? Santa suyu mu alsam acaba? O da şeyle evolaşır. Mıknatısla. Hiç yaklaşamazlar bana.
Dene abi.
Deneyeceğim.
Sandıkları niye almıyorsun şu an mesela?
Aa! Atla diyorum.
Attı da. Son hakkımız zaten.
Şu bir daha geleceğini bilsem şunu alırım, Şamdan'ı. Şamdan'la evolaşıyor bu galiba. Balta. Almayacağım. Adamlar bana yaklaşamıyor. Ben aralarında geziyorum ve sandıkları da görmüyorum bu arada.
Üf tamam alalım.
Baksana içlerine giriyorum, takılıyorum öyle hiç. Şunu da 7-8 yapak da onu devrimleştirsin ya. Baksana ne güzel. Kitap level kitaba gelsin de ya. Aa!
Aa öldün.
Ne oldu?
Abi artık ölmüyorlar. Tek yemiyorlar.
Ha, anasını satayım. Dur neyse bir Evo daha geliyor. Neye geliyor ama bu? Şeye, asaya. İyi ağzına sıçtık o zaman, bittik biz. Tek yemiyorlar ve son hakkımdı bu. Tam yerinde sabit kalırsam bir şeyler yapıyorlar gibi ya.
Abi bence sandığı aç.
Ah, siktir.
Ah siktir. Hasar yedim. Canıma bakıyorum. Canımı gördüğüm gibi sandığı alırım.
Çok korkunç şu an.
Şu an harbi korkuyorum.
Tek atıyorlar bir de amına koyayım var ya.
Abi ölme lan. Kitap ver ya. Kitap iyidir. Kitabı adam edersek kitap bizi bayağı korur. Son şeye Santa suyu ya da taş şey alma. Garlic almak lazım, sarımsak. XP güzel.
Bu Garli'nin iyi olmasının sebebi galiba sersemletiyordu abi bir de.
Can da topluyor. Ama şey alman lazım garlic için. Şunu. İyileşmeyi alman lazım Evo'su için.
Hmm,
Santa suyunu almam iyi olur çünkü mıknatısla Evo'laşıyor da. Oğlum dibime kadar geliyorlar böyle bir vursa kırbacı bitti ama mantis bir de bunlar. Eyvah eyvah hızlandılar.
Aman
Eyvah eyvah çok seri geliyorlar. Korkudan uzaklaşamıyorum XP almaya. Ve şu an XP gelmiyor bana. Ölmedikleri için. Çok iyi. Kitap da fullendi. Şunu açsam acaba kitabı şey yapar mı? Evrimleştirir mi? Şuna mı verir? Bence denemekten zarar gelmez.
abi bence de bence de.
Aha. Evo veriyor. Oh be.
Verdi.
Oh be. Tamam bu daha da gider.
Verdi abi.
İnşallah. Yalnız kitap şimdi kitap açılana kadar ben sıçtım. Tamam açıldı. <laughs> Tamam korkma yok. Tamam artık korkmam. Daha da gider. Kitap da fullendi. Bir sandık da aşağı düşmüş bu arada şu an görüyorum. Bir şey arada bir patlıyor bak gördün mü? Tükürüyor gibi amına koyayım.
İki tane var. Oh.
Bak bir tüf bir tükürüyor bir şey arada bir. Orada beni bir XP yağmuruna tutuyor. Bak püf bir tükürüyor bir şey. Tamam şimdi topla. O iki tane sandık varmış harbiden. Tamam tekrar rahata kavuştuk. Aha şurada her şeyi çeken var. Hop gel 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 gel. Bunu ver. Bunu ver. Aha Santa suyu da geldi ez. Tamam bitti. 3 tane sandık oldu. Bu arada net artık daha ölmem. Şimdi Santa suyuyla şu şey fullenince yıldırım şu sandıkları öyle açacağım. İkisini de evolaştırsın. Üçünü. Bitti ondan sonra oyun. Baksana nasıl hasar veriyor. AFK bırak amına koyayım.
Benim bu telefonumu bir yerden sonra kastırıyordu. Sen de onu yapıyor muydu?
Hiç hatırlamıyorum ya.
<laughs> Bir yerden sonra ebesinin nikah telefonum donuyordu amına koyayım. Oğlum hiç 30'a kadar gelemiyor muydun amına koyayım? Nasıl hiç hatırlamıyorum.
Abi bir kere falan geldim de galiba kasmıyordu ya, bilmiyorum. Ya kaslı oynamazdım diye hatırlıyorum da yüksek ihtimal.
Bu oyunu bir yüklesene. Ben bir senin oynadığını görmek istiyorum.
Olur, yükleyeyim.
Merak ettim. Gene 3 sandık oldu bu arada.
Ya şeyde takıldım çok hatırlıyorum. Mesela hep kuşu muşu fulluyordum. Ama sonralarında hep rastgele aldığım için, çoğunu bilmediğim için hep böyle saçma sapan şeyler kalıyordu. Bir kere işte çok iyi bir şey yapmıştım. Galiba sarımsağı fulllemiştim. Kuşları muşları. Onunla 30 ilk bölümü geçmiştim hatırlıyorum, 30 dakika.
Bunu ne seçeyim sence?
Abi saldırı alanı ve fırlatma hızı bence iyi gibi ikisinden birisi.
Hepsi bok gibi. Şunu verek. Daha hızlı fırlatsın. Yıldırımlar işe yarıyor mu acaba?
Yıldırımları bilmiyorum ki. Yarıyor. O fırlatmıyor ki ama galiba. Düşüyor bunlar yine. O XP'ye bak. Sola gidersen level atlıyorum.
Sandıkları göremiyorum. Aa, sandık açtım yanlışlıkla. Ya boş açtık ya. Ha şey çıktı. Oy dur. Arcane çıktı. Ver bakayım ne vereceksin? Bir şey kalmadı ki alabilecek. Bu zaten boş. Bunların hiçbiri bende yok. Bu da yok. Tamam bunu ver bari. En azından canman şu şanslı olma ihtimalini alasım var da. Şu Santa'yı fullleyeyim diyorum. O aşağıda bak sol altta alev veren var.
Hmm.
O sağ aşağıda da alev veren var. Oğlum boss'u kesebilir miyiz acaba? Bakayım ne var?
Deneriz abi benim.
Şurada bir alev var. Bir alev burada var. Bir mıknatıs var. Bir donduran ve mıknatıs falan var. O mıknatısı şöyle uzaktan alayım mı ki? Yemekler burada. Biraz dayansak boss'u keseriz gibi duruyor ya. Bir dondursam boss da donuyor mu acaba? Şuna yakın durayım.
Donuyor olabilir ama boss tek atıyor diye biliyorum ben.
Evet yakalarsa evet tekliyor direkt.
Bu adamlar yaklaşamıyor bile. 30 dakika çok bu oyun için. 15 dakika olması lazım bence. Tamam, Santa'yı da full.
Ama 20 dakikada anca adam oluyor abi. Biraz da tadını çıkarmak lazım ya 20 dakika.
AFK bırakınca bir anlamı olmuyor. Önemli olan bana şey daha eğlenceli gibi geliyor. Kaçıyorsun lan, öldüm mü öleceğim mi? Yani o göte geldim geleceğim heyecanı.
Yani o da olabilir.
Bak şu an mesela hayatta beni öldüremezler artık. Map'e bakar mısın? Ebesini görmediğim yerde adamlar ölmüş. Şurada şey var, dur onu alak. Bak bana daha gelemiyorlar bile adamlar. Bak artık sandıkları açak, hiçbir şey gelmeyecek. Bu arada canım gidiyordu, şu an fark ettim. Ölmüyorum derken ölüyordum az önce. Bak. Lan boss gelmiş çünkü.
O siktir.
İçinden geçmişim boss'un.
Oğlum 25 dakika oluyor muydu lan?
Yok o değil. Azrail gelmemiş. Şu aşağıdan eti yiyek dur. Vay anasını satayım, görmedim, eşek gibi cadı gelmiş.
20 dakika.
Et verin, et verin.
Geldi geldi. Fullendi.
Ne oldu?
Fullendi diyorum canım.
Şöyle bir keseyim onu. Kestim ama. <laughs> Sen daha ne vereceksin ki? Ne kaldı lan verecek? Tamam. Diğer sandıkları açmayacağım bile. Şuraya sandıkların oraya pusak. Şurada dursun. Takılsın bu böyle.
Daha hiçbir şey.
Ney?
Kulak bile o kadar tuhaf geliyor ki şu anda.
Şu an sesin affedersin bok gibi geliyor. Emmoğlu yani kulaklığın şeyi ya tizi çok fazla gibi. Bir Realtek ayarlarına falan bakmayı dene. Hayırlı olsun bu arada. Gelir gelmez sövdük kulaklığını ama.
Peki ne kulaklığı aldın?
Ha, ne al
Logitech G432.
432.
He,
parası?
güzel.
Ya harbi mi? Yağlı mı?
2400 müydü öyle bir şeydi.
Oha, ay adam zengin olun, zengin olmak böyle bir şey ya.
Gene iyi almışsın bu arada.
Büyük mikrofon ayarı koysa güzel olurmuştu. Bir de şey büyük ihtimal hastayım da belki ondan da olabilir de.
Sen
Biz kulaklıklar
Oğlum
araştırmışındır, var mı özellikleri falan?
uygulaması var da. <clears throat> Bir mikrofon ayarı koysam şey olurdu.
Ses değiştiriyor mu?
733 hariç bok gibi ya mikrofonları. Ses değiştiriyor mu ne?
Ama çok kaliteli geliyor. İlkay'ın öyle huyları var. O araştırmıştır diye sordum ya. Hani kesin böyle bir ses değiştirme programı bir şey vardır yani.
Abi şu 733 var ya en babası Logitech'in. O hariç mikrofonları kötü ya. Benim mesela eskiden kullandığım 435 mesela iyi kulaklık ama bok gibi mikrofonu var yani.
<clears throat>
Şu an kötü. Ama şey güzel bak, hani sesinin tonunu şeyini hani kalite olarak iyi, sadece böyle dediğin gibi bir telsiz sesi gibi veriyor sadece.
Net değil. Böyle net. Aynen.
Yoksa netliği falan çok iyi yani. Şu an ne ki?
Artık böyle birkaç
Eyvah, birkaç yıl diyeceksin.
değil mi? Evet. Bir, artık şey yaparım ya. Aklıma gelmedi. Her neyse. Birazcık alacaksınız ya böyle birkaç yıl.
Yusuf ekrana bak.
Gördüm abi şu an yan ekranınızı.
Şey çok kötü geldi bana tek. Bayağı bir sesi kesiyor dışarının. Kendi sesimi hiç duymuyorum mesela. O çok tuhaf hissettiriyor.
Güzel.
Şey kulaklıklar falan büyük mü?
Tam kulağımı hepsini kaplıyor.
Benimki büyük galiba.
Dışarıdan bana hiç ses gelmiyor.
Oğlum ölüyorum.
Kesin var ya, kesin var ya annemle bayağı bir güzel kavga edeceğim gibi duruyor kulaklık yüzünden.
<laughs> Allah aşkına ekrana bak Yusuf.
Görüyorum abi şu an.
29.40 hazır mıyız?
Evet.
Geldiği gibi direkt şu sandığı alacağım boss. Ah ölüyorum.
Oğlum İlkay Emir'in aldığı kulaklığı biliyor musun sen?
Yo.
Emir 1000 liraya aldı kulaklığı. Ben atmıştım ona o kulaklığı. Kulaklık almak istiyordu.
Hı hı.
Adam 1000 liraya aldı kulaklık da benim mikrofondan daha iyi ses aldı veriyor amına koyayım şu an. Yüksek ihtimal buradaki herkesin daha iyi yani şu an.
Çinli üreticiler öyle oluyor ya. Tuhaf adamlı kulakları.
Ananı sikeyim 29.50'de öldüm amına koyayım.
Kaliteli ama 1000 liraya.
İşte kumar kumar gibi bir şey o.
Aa,
Ananı sikeyim 10 saniye kaldı.
aa, <laughs>
Ananı avradını sikeyim 10 saniye kala öldüm, 10 saniye.
Afrodini.
Bir de mükemmel build falan diye övdüm amına koyayım.
Çok iyi abi. Helal olsun.
10 saniye kala yattık aşağı.
Vay amına koyayım, 10 saniye kala oyun, ben bu oyunu silerim.
<laughs>
Ananı avradını. Lan bu niye benim başıma geliyor böyle şeyler? Ben anlamıyorum ya. Abi var mı şöyle 10 saniye kala ölen bir insan var mı ya tanıdığınız YouTube'da, herhangi Twitch'te bir şeyde?
Kesin 10 saniye kala ölüp bilgisayarı kıran kişiler vardır ya.
Ananı satayım ya.
Kesin vardır da.
Kesin vardır gerçi bu arada. Bir kader ortağı. Ya abi 1 dakika 3 5 10 dakika bir şey kala öldür. 10 saniye kala da ölmezsin ya. 29.50 dakika saniye dayandım. 29 dakika. Son 10 saniye ya. Bir de gülüyor arkadaki robotlar, derdini siktiklerim. Tamam, oyunu siliyoruz. Lanet olsun. Ben bu kazığı kaldıramam.